Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ediz, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Gates of Olympus'tayız. En vefalı torunu olarak dedemin yanına geldim. beş bin T L, tam olarak beş bin T L'lik bir bakiyem var. Ve ben dedemin beni güldüreceğini bildiğim için biraz şöyle bir bin T L ile başlıyorum. Hadi bakalım, şansınız bol olsun. Çevir dedem, çevir. Boş geçirme. Boş geçirme. Güzel. Üstüne bir yüzük patlat. Bir yüzük patlat üstüne. İşte bu dedem. Bir de şu kolunu bir kaldır. Kolunu kaldır, bana bir çarpan daha ver. Tamam. Daha var. on iki spinimiz var daha. Çarpanı biraz geç veriyor dedem ama olsun. on spinimiz var. Yüzüğü tek de bırakma dedem ya. Güzel. Şöyle üstüne bir mor, yeşil bir şeyler. dokuz spin var. Tamam. Moral bozmak yok. Dedem şimdi beni güldürecek. Güzel. Üstüne şöyle bir mavi. Allah kahretsin. Dedem boş geçirme. Yüzükle beni. Kupala beni. Dedem bu kadar çarpanı, bu kadar komboyla ne yapayım ben ya? Hadi son üç spinde dedem beni bir şok edecek. Evet. Üstüne şöyle bir yeşil. Üstüne bir yeşil. on dokuz çarpan arkadaşlar. Hadi dedem. Komboyu bitirme dede. Daha yetmez bana. Taçla beni. Ah yüzük. Ah. Tamam. Tamam. Nabzı düşürmüyoruz. Son iki spin. Son bir spin. Nabzı düşürmüyoruz. Yap şovunu dedem. Güzel. Ver sarıyı da ver. Sarıyı ver. Tamam. Tamam. Nötr, daha nötrde izleyelim. Çok bir kaybımız yok. Bu tur oynanmamış sayıyorum. Dedem beni bir sınadı böyle ufaktan. Farkındayım. Dedem yapar arada böyle ama hep cep harçlığımı verir, beni öyle gönderir. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Hiç olmazsa çok bir kayıp yaşamadık. Güzel. Yüzüğü yapıştır dede. Yüzüğü yapıştır. Güzel. Ver. Ver. Ver çarpanı. Ver çarpanı ver dede. Çarpanı ver. Güzel. Güzel. Çarpan da ver. Şu kolunu kaldır dede. Kolunu kaldır. Sarıla. Bir de kolunu kaldır. O kol niye kalkmıyor dede ya? Güzel. Kupa. Çok güzel. Hadi dede. Komboyu bitirme. Maviyle sarıla. Çarpan. Çarpan istiyorum. Dede çarpan da ver dede. İnanmıyorum ya. Adam kolunu kaldırmaya üşendi ya.
Dedem ne yapıyorsun? Boş geçiriyorsun dedem. Güzel. Şöyle bir taç. Taç gelir mi? Taç gelir mi? Allah kahretsin ya. Dedem boş geçiriyorsun dedem. Sarıla sarıla. Hadi combo bozulmasın hiç olmazsa. Kum saati bir şeyler. Dedem ne yapıyorsun? Moralimi bozdun ya. Adam beni boş geçirmeye bugün yemin etmiş ya. Güzel. Ver. Yüzüğü ver. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Moral bozmak yok. Kum saati gelecek şimdi. Bir de üstüne kum saati gelecek çarpanla beraber. Güzel yüzük. Hadi devamı gelecek bu kombonun. Hadi. Güzel. Güzel. Sarıla kırmızıla bir şeyler. Moral bozmak yok. Bu tur oynanmamış sayıyorum ben. Ben bu turu da oynanmamış sayıyorum. Çok bir zararda değiliz. yedi yüz T L ile fakir olmam. beş bin T L ile girdim. Ben dedeme güvenip paramın dörtte birini veriyorum. Dedem beni gene sınadı ama artık dedem bu şakaları bırakacak bu tur. Ben inanıyorum. Hadi şansımız bol olsun. Güzel. Yüzüğü de yapıştır. Ver oradan üç beş yüzük. Yüzük. Yüzük istiyorum. O kolunu kaldır. Güzel. Yüzüğü de ver. Allah kahretsin. Tamam. Dedem ver. Sarıyı ver. Mor. Yapıştır moru. Moru yapıştır. Bazen kelimelerim kifayetsiz kalıyor bu adamın karşısında. Daha on spinimiz var. Mor. Güzel. Şöyle üstüne bir yüzük. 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 Dedem. Yüzük istiyorum. Ne yapacaksın? O yüzüğü gidip satacağım ya. Güzel. Üstüne ver şöyle bir e, yüzük. Kum saati bir şeyler. sekiz çarpanı ben. Ne yapayım dede? Hadi yüzük. Yüzükle beni dede. Allah kahretsin ya. Yüzük istiyorum be adam. Ne yapıyorsun? Takıcıya götürüp satıyor mu bu yüzükleri? Şu beş spin kala şovunu yap artık adam. Güzel. Ver kupayı. Kupayı da Allah kahretmesin seni. Allah seni kahretmesin ya. Hadi bari bir çarpan ver ya. Vere vere iki çarpan veriyor adama bak ya. Hadi adam. Güzel çevir şunu. Sarıyı yapıştır. Yapıştır sarı. Kupayı yapıştır. Yapıştır kupayı. İnanamıyorum ya.
bin iki yüz T L eksideyiz. Nabzı hiç düşüremem. Nabzı düşürdüğüm an totalde kaybederim. Ben biliyorum dedeyi. Ben bu dedeyin huyunu biliyorum. Haydi şansımız bol olacak. Güzel. Güzel dedem. Yapıştır üstüne. Üstüne yapıştır. Tamam. İlk spin için güzel bir başlangıç. Dedem boş geçirme. Boş geçirme. Güzel. Kum saati gelir mi? Kum saati gelir mi? Of. Of. Dede yüzük. Yüzük istiyorum ya. Boş geçirme. Kupayı yapıştır. Kupayı yapıştır. Güzel. Kaldır o elini. O elini bir daha bir kaldır be adam. Elini bir daha kaldır. Çok güzel. Çok güzel. Yüzüğü de yapıştır. Yüzüğü de yapıştır. Üstüne bir de yüzük istiyorum lan. Yüzük. on dört çarpan. Tamam, fena değil. Daha dokuz spinimiz var. Güzel. Ne dedim? Dedem beni yavaş yavaş güldürecek. dokuz spinimiz var daha. Güzel. Moru yapıştır üstüne. Mor gelir mi? Mor gelir mi? Bir de mor gelir mi? Dedem duy artık beni. Güzel. Güzel. Daha yedi spinimiz var. Hiç fena değil. Yüzüğü tek de bırakmam lazım. Güzel. Güzel. Yapıştır yeni bir combo. Aa, a, a. Son beş spin kala dedem şov yapacakmış. Ben öyle hissettim. Yüzük, kupa, büyük şerif. Güzel. Çok iyi. Kaldır elini. Çok güzel. Bir de yüzük. Allah'ım iki çarpan ne ya? Son iki spin. Hadi. Güzel. Kaldır elini dedem. Elini kaldır. Güzel. Yapıştır kum saatini. Kum saatini yapıştır. Üstüne kum saati. Güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz dedem beni güldürüyor. Açıklamaya bu arada oynadığım sitenin linkini bırakacağım. Siz de bir göz atın. Hem ilk üyelerine özel bakiye desteği sunuyorlar. Son bir spinde de kupayı yapıştırdı dedem. Bir elini de kaldırır. Elini de kaldırır. Kaldır elini dedem. Güzel. İşte bu. İşte bu, ne dedim? Dedem beni mutsuz ayırmaz arkadaşlar. Ben dedemi biliyorum. Tamam. Şimdi bin beş yüz T L kârdayız. O zinciri bir kırdık. Dedem beni sınadı. Baktı ki ben dedemden vazgeçmiyorum. Nabzı hiç düşürmeden dedemin peşi sıra gidiyorum.
Hadi şansımız bol olsun. Bu sefer güzel bir kazanç elde edeceğiz. Dedem beni boş geçirmezse. Boş geçirme dede. Dede boş geçirme. Güzel. Yapıştır kum saati veya kupayı. Tamam, daha on bir spinimiz var. Moral bozmak yok. Güzel. Kum saati gelir mi? Kupa gelir mi? Pardon, kupa. Dede üstüne kupa. Yapıştır kupayı. dokuz spinimiz var daha. Moral bozamam. Hiç moral bozamam. Zaten kârdasın ben. Pozitif olumlama yap. Boş geçirme dede sen de bu sırada. Güzel. Yapıştır kupayı. Kupa. Kupa buraya bir kupa yakışır. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Dedem boş geçirme dedem. Komboları ver. Güzel. Kum saati, kupa, kırmızı bir şeyler. Dedem ne yapıyorsun ya? Dedem. Güzel yüzük. Kaldır elini. Elini kaldır. Elini kaldır be adam. Adam elini kaldır be. Şimdi kaldırıyor. Onu da beş çarpana kaldırıyor. O da boşa gidiyor. Dedem yap. Yap şu son spin şovunu. Tamam. Hala genele baktığımızda sekiz yüz altmış altı T L kârdayız. Ben hiç nabzımı düşüremem. Dedemin yapacaklarını biliyorum çünkü ben. Hadi şansımız bol olsun. Dedem beni buradan mutlu ayıracak. Bu son tur dedem şovunu yapıştıracak. Güzel, boş geçirme dedem, işte böyle kupayı da yapıştır. Tamam, ilk spin güzel geçti. Güzel. Kum saati gelir mi? Yüzük gelir mi? Veya kum saati. Kelimeleri ağzıma sokmaya bayılıyor benim dedem. Hadi boş geçirme be dede. Boş geçirme be adam. Adam boş geçirme. Ne yapıyorsun dede ya? Dede ne yapıyorsun ya? Dedem boş geçiriyorsun dedem, farkında mısın? Güzel. Yapıştır moru. Moru yapıştır. Güzel. Elini kaldır. Elini kaldır bir daha dedem. Dedem bir daha elini kaldır. Moral bozmak yok. üç spinde ben neler değiştirdim. Hadi. Kupa gelir mi? Güzel. Ver kupayı veya yüzüğü. Çok iyi. Elini kaldır be adam. Elini kaldır be adam. on iki çarpan. Evet. Ver komboyu. Devam. Devamı gelir. Devamı gelir. Ben dedemi biliyorum ya. Ben bu adamı seviyorum ya.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. on iki dakikada beş bin T L ile girdim. yedi bin T L ile çıktım. Hatta yedi bin yüzde. iki bin T L karımı cebime katarım. Dedemin de elinden öper giderim. Açıklama kısmına oynadığım sitenin linkini bırakıyorum. Siz de bir göz atın derim. Hem ilk üyelerine özel bakiye desteği sunuyorlar. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.